Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem görüntüler getirdim. Sevilen çiftimiz akşam yemeğinde bir araya gelerek muhteşem görüntüler paylaştılar. Akşam yemeği yiyen güzel oyuncularımızdan, muhteşem çiftimizden sizler için yepyeni görüntüler getirdim. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir akşam yemeğine çıktılar. Birlikte vakit geçirip eğlenceli fotoğraflar paylaştılar. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birlikte muhteşem görüntülerini ve yepyeni karelerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.